Merhaba bahçeseverler. Bugün sizlerle fidelerimizi şaşırtma nasıl yapılır bunu göstereceğim. Şimdi şöyle saksımızın içine ben artan tohumlarımı dikmiştim ve onlar da şöyle biber tohumu fideleri oldular. Bunları şaşırtacağız. Neden şaşırtacağız? Çünkü gelişimleri güzel bir şekilde devam edemeyeceği için bunları biz şaşırtacağız. Nasıl yapacağız? Öncelikle şöyle bir viyolümüze toprağımızı, torfumuzu dolduruyoruz ve bunu bir suluyoruz önce. Evet, suyun altından aktığından emin olalım. Daha sonra şu şekilde fidelerimizin gireceği şekilde delikler açıyoruz. Fidelerimizi şu şekilde çıkartıyoruz. Evet, şu fidemiz. Bunu ne yapıyoruz? Bu şekilde dikiyoruz ve bastırıyoruz. Hepsi bu kadar. Evet, şaşırttıktan sonra sulamamızı yapıyoruz. İlk can suyumuzu veriyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Kendinize ve bahçenize çok iyi bakın. Hoşça kalın.